Oğlum 10 bin var lan yanımızda şimdi. Oğlum bizde para var lan. Oğlum para bizde, sizin olayınız ne lan?
Aytek ne yapıyorsun? Özür dilerim ha, afiyet olsun. Salak ne bağırıyorsun? Biraz daha bağır istiyorsan, sadece civardaki kapkaççılar duydu.
E sus desene bana ya.
Sus Aytek.
Kanka nasıl susayım ya? Oğlum ana paramızın olduğuna inanamıyorum. Bir daha göstersene lan bana.
Oğlum sokak ortasında şimdi.
Bak söz verdin, eve gidince saymama izin vereceksin ha.
E saydın ya bankada 40 saat.
Doğru mu saydım emin değilim.
Emin değilmiş. Böyle saydım dana gibi sıradakilerden dayak yiyorduk az kalsın.
Onu diyorum, ben baskı altında hata yapmış olabilirim.
Üf, tamam Aytek, eve gidince sayarsın hadi.
Kanka, bana biraz para versen lan.
Ne yapacağım parayı?
Oğlum bende dursun. Hadi.
Hastasın sen ya. Al.
<laughs> İşte o an. Oğlum bu para adamı hemen değiştiriyor lan. Kızları gördün mü lan? İşte paranın gücü.
Aytek hadi Allah aşkına yürüyelim. Daha bir sürü yapacağımız iş var hadi. Hadi Aytek. Aytek yine ne oldu?
Oğlum param var ama huzurum yok lan. Bisikletlere bakıyorum ya. Benim hiç bisikletim olmadı biliyor musun? Böyle mahallede çok ağlayınca çocuklar veriyordu ama... Nereden nereye lan?
Hadi gel hadi. Yapacağımız bir sürü iş var oğlum, alışveriş yapacağız daha.
Kanka, oradan bana baksana ya.
Heh. Bakıyorum.
Param varmış gibi duruyor mu?
Duruyorsun Aytek.
Hadi gidelim.
Ben oradan bakınca sana çok sinirlenmiş gibi duruyor muyum?
He. Anam anam anam.
Ya bir dakika ya. Ya.